Benim umutlarım, babamın beni kolumdan sürükleyerek Vedat şerefsizine teslim ettiği gün bitti. O adamın bana vurduğu her tokatta umudumun renklerini teker teker kaybettim ben. Ama o gün karnımda ilk tekmesini hissettiğim gün umudumu yeniden kazandım ben. Oğlumla bir dünya kurduk. Acıları içine sokmadığımız bir dünya. Vedat ne yaparsa yapsın, kafamı da kırsa, kolumu da kırsa o dünyaya dokunamadı. Dokunamadı. Ama sonra onun sesi karıştı dünyamıza. Tahir'in. Değil Tahir bizim dünyamıza girmeyi başardı. Öyle güzel baktı ki. Öyle güzel korudu ki. Ama bu masalın bir sonu yok. En fazla sonsuza kadar mutlu yaşadı derler. Ama ayrı ayrı.
Sen anlat Karadeniz.